Herkese merhaba arkadaşlar, ben Level Friends kanalından Yusuf. Bugün sizlere Skyblock serverlarında veya Survival'da oynayabileceğiniz, yapabileceğiniz şeylerden bahsedeceğim. Neydi o? Evet, Taş Generator'dan. Taş Generator size sınırsız kırık taş üretmenize yarar. Gördüğünüz gibi burada bir alıştırma yapmışım. Hemen de Peaceful'ı aldık mı? Tamamdır. Ancak olmamıştı. Olmuştu ancak videonun ses kaydını yapmamış. İlk önce size arkadaşlar normal şeylerde, normal Skyblock serverlarında oyuna ilk başladığınızda yapacağınız kırık taş generator'dan bahsediyorum. 4 tane yer kazıyorsunuz arkadaşlar. Böyle 4 tane yer kazıyorsunuz. 1, 2, 3, 4. Bu baştan ve sondan değil, uçlardan değil, ortalardan birini kırıyorsunuz. Kırdık. Kırdığımız yerin de yani iki tane ortadaki blok vardı. Birini kırdık, birine de blok koyduk. Şuraya su, iki yer olan yere, tek kalan yere de lav koyduğumuz zaman kırık taş generator oluştu arkadaşlar. Bir de bunun full otomatiği var arkadaşlar. Hemen onun yapımına geçelim. Şu an ihtiyacımız olanları alıyoruz. Yapışkan değil, normal piston, yenileyici, kızıltaş, meşale. Videonun sesini de kapatalım. Bir de videolarda hani görüntü kalabalığı yapmamak için taş. Arkadaşlar bu kırık taş generator değil de taş generator. Yanlış söyledim, düzeltiyorum. Ama fark etmez. Biz bunu kırık taş generator olarak kullanabiliriz. Normal taş generator'da. Çünkü bunu normal kazmayla, diamond veya normal kazmayla kazdığımız zaman kırık taş çıkıyor. Eğer ipeksi ile kazarsak normal taş çıkıyor. Bu da Skyblock serverlarında işimize yarıyor. Bunun yanına su koyacağız. Ama böyle dökülecektir bu su. Onun için koymadan önce etrafını şöyle kapatalım. Dökülmesin diye. Aynı şekilde buraya da bunu yapıyoruz. Ve lavda kullanacağımız için suyun yanmaması için şöyle üstünü kapatıyoruz. Şöyle koyarken ilk önce pistonları sonra suları koyarsak daha rahat olur. Pistonları da böyle taşların arkasına bakacak şekilde koyuyoruz gördüğünüz gibi. Evet, ilk görünüşte böyle olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi buraların içinde su var. Şimdi bunların da üstüne blok koyuyoruz. Yalnız bu blokların hiçbiri yanıcı olmaması gerekiyor. Buraya lav koyacağız. Dökülmemesi için şöyle bir şey yapacağız. Önünü kapatacağız buranın. Buradaki taşları asla kazmıyoruz. Buradakileri kazabiliriz. Bundan sonrakileri kazabiliriz. Mesela gidip şunu kırmayın yani. Zaten buradan buraya doğru bir taş çıkıntısı yapacak.
Bu ne işe yarar? Taşlarınız yanmaz. Buraya lav koyuyoruz. 4 tane lav bulmamız lazım Skyblock serverında veya normal oynuyorsanız. Pistonların arkasında pistonlara bağlı bir şekilde yenileyicileri kuruyoruz ve 4'ü alıyoruz. Bu 4 çok önemli. Siz hızlı verimlilik kazmanız olabilir ama sistemin çalışması daha önemli. İstiyorsanız arkadaşlar bunu da kapatabilirsiniz. Burayla işimiz yok. Düşüp ölmeyin. Ondan sonra buradan 1, 2, 3, 4 blok öteye bir sistem daha kuracağız. Bir tane bloğumuzun yerine şey vardı ya. Tuğla vardı. Çok da önemli değil nereye doğru gitti ama yani 2-3 blok uzakta dursun. Böyle iki tane koyuyoruz ve arkasını böyle üçlüyoruz. Yani 2 üçlük bir dikdörtgen yapıyoruz. Şimdi enerji kaynağımız şuradan giriş yapacağı için şuraya doğru, şu önümüze bakarak bir yenileyici, iki yenileyici koyuyoruz. Böyle yapıyoruz ve bir de bu tarafa doğru bakarak iki yenileyici koyuyoruz. Ve bunları 4 klik açıyoruz. Buradaki sebep elektrik buradan gelsin, böyle dolaşsın ve durmadan elektrik üretilsin diye. Sonra en son bakın buradan geldik. Redstone'larla ilerledik. Şimdi buraya doğru gittik ve buraya iki tane blok çıkıyoruz. Ve kızıltaş meşalesini koyduğumuz zaman burada clock dediğimiz bir sistem oluşuyor. Yani durmadan çalışan bir elektrik sistemi. Anladınız. Şöyle göstereyim. Atıyorum meşaleyi siz buraya koyduysanız en son böyle meşaleye bakacak buralar. Meşalenin olduğu yerin yanında ileriye doğru bakacak. Bunu da götüreceksiniz. 4 açacaksınız. Evet, bu bir clock sistemidir. Durmadan çalışan bir kızıltaş sistemidir. O da bunları çalıştıracak gördüğünüz gibi. Ve sistemimiz hazır. İleriye doğru geliyor. Bu çok güzel bir sistem arkadaşlar. Böylece şunları da artık kaldıralım, işimiz yok. Bu sistem sayesinde kızıl taşlarınız yanmıyor arkadaşlar. Bu da çok büyük bir etkendir oyunda. Çünkü atıyorum kazmanızın 128 kazma kapasitesi vardır. Yani bunun en azından bir 30'u boşa gider, yani bu büyük bir ölçektir. Yani geçen vaktinize de yazık.
Arkadaşlar, oyunda taş elde etmek, yani bildiğiniz stone elde etmek zordur. Çünkü kırık taşı ısıtmanız gerekiyor. Yani size kırık taş lazımsa böyle olmadı. Çok pardon. Gördüğünüz gibi hemen tamamlandı oraya. Gördüğünüz gibi böyle kazdıkça kırık taş gelecektir. Zaten siz bunun hızına yetişemezsiniz verimlilik olmadığı sürece. Size taş lazımsa ve ipeksiniz varsa da ipeksi ile kazarak da stone elde edebilirsiniz. İpeksiniz yoksa zaten kırık taşı fırında ısıtırsanız stone çıkacaktır. Bu sistem hem yani hani fakir demek istemiyorum ama fazla gelişmemiş oyuncular için işe yararken, kırık taş ihtiyacını karşılarken gelişmiş oyuncuların da stone ihtiyacını karşılamaktadır. Bu sistem neredeyse full otomatiktir. Stone ne işe yarar? Genelde serverlarda stone kullanırlar. Skyblock serverlarında böyle bunlarla adalarını döşerler ki daha çok level versin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yani yorum atmayı, teşekkür etmeyi unutmayın. Sistemde kesinlikle bir hata yoktur ve işleyiş tamamen düzgün bir işleyiş stiline sahiptir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Unutmayın, beğenmeniz ve abone olmanız çok önemli. Görüşürüz.